Bu yemeği yine mi tuz koymayı unuttun sen? Bakayım. Pardon. Of, çok pardon ya. Gerçekten unutmuşum. Ay biraz dikkat et canım sen de. Bir değil iki değil. Tamam, dikkat ederim. Tamam ya, o kadar tuzsuz değil, gitmeyin annemin üstüne. Sen sus yemeğini ye. Ay hep anasının tarafını tutuyor hep. Biraz da babanın tarafını tut. Ben biliyorum kimin tarafını tutup tutmayacağımı. Doruk. Tamam anneciğim, sen yemeğini ye. Detoks suyum hazır mı? Birazdan hazırlıyorum. Çabuk ol biraz. Tamam. Kıssın o sesini ya. Tamam, kısıyorum. Ben de kahvaltı hazırlayayım bari. Ay. Ne yapıyorsun ya? Pardon. Ne bağırıyorsun anneme ya? Ay çok sakar. Doruk. Pardon, ayağım kaydı da. Pardonmuş. 16 yıldır aynı şey. Özür dilerim. Akıllı ol, almayayım ayağımın altına. Babaanne yeter. Dün bir bugün iki. Bu kadın sizin köleniz değil. Doruk. Birkaç gündür gözüme batıyorsun ona göre. Yeter. O nasıl kılıklı ne olacak? Benzettin bu çocuğu da kendine. Biraz dikkat etsene ya. Yalnız sen bana çarptın. Mal ya. Ben senden daha büyük bir mal göremiyorum yalnız. Gerizekalı ya. Arkamdan konuşma. Ay kanka sen bu adamı niye katlanıyorsun ya? Boşan avukatlığa geri dön işte. Saçmalama ya. Küçük bir şey için boşanılır mı hiç? Vallahi ya boşanırsın ya da bu işkenceye katlanırsın. Of. Of. Karından ne zaman boşanacaksın? Bunu aklına sok. Ben karımdan boşanmayacağım. Ne için? Çünkü benim bir oğlum var. Ela da senin kızın ama. Farkındayım. Bundan çok şüpheliyim. Peki Ela için niye bir şey yapmıyorsun? Çünkü Ela babası olduğumu bilmiyor. İlla babası olduğunu bilmesi mi gerek? Bir hediye getirip verebilirsin mesela.
Ne diyeyim? Ben senin annenin iş arkadaşıyım. Sana hediye mi getirdim diyeyim. Eğer kızına, hatta öz kızına içten bir hediye vermek isteseydin zaten verirdin. Bir yolunu da bulurdun. Bu yüzden karını 2 yıldır aldatıyorsun benle. Bunun yolunu nasıl biliyorsun canım? Demek ki öz kızıma bir hediye vermek istemiyorum demektir. Hem bu arada Defne, Doruk, annem. Üçü de Ela'nın benim kızım olduğunu bilmiyor. Sakın cayma. Baş üstüne efendim. Bunun senin için de zararlı olacağını biliyorsun. Eğer anneme, Defne'ye, Doruk'a eğer bunun hakkında bir şey söylersen senle yollarımızı ayrılmamız gerekiyor Çağla. Baş üstüne efendim. Başka istediğiniz var mıydı? Benle dalga geçme. Senle dalga geçmiyorum. Sadece kızını görmeni istiyorum. Çünkü o senin kızın. Kızını seçmedin, Doruk'u seçtin. İkiniz de Defne ve senle de aynı anda evlenemem. Bunu biliyorsun değil mi? Ama Defne'yi değil de benle evlenebilirdim. Neyse ya, bunları tartışmaya kapalı konular. Seninle tartışmak istemiyorum. Peki bakalım. Hayret, ilk defa düzgün bir yemek yapmışsın. Afiyet olsun. Babaanne. Tamam, susun, yemeklerinizi yiyin. Bugün gerizekalı bir kızla çarpıştım ya okul bahçesinde. Bir de yağ gibi üstüne çıkmaya çalışıyordu. Kimmiş şu, gidip bakalım. Saçını başını yolayım. Kimse benim torunumla uğraşamaz. Yok ya, uğraşmadı zaten. Ela diye bir kız yani. <coughs> İyi misin baba? İyiyim. Boğazıma bir şey kaçtı da. Su getireyim mi? Hayır hayır. Afiyet olsun hepinize. Tövbe tövbe ya Rabbim ya Resulallah, korkuttun beni ya. <coughs> Of, bu Ela meselesi çok canımı sıkmaya başladı. Alo efendim Çağla. Aşkım. Seni çok özledim. Ne istiyorsun Çağla? Sadece seni özledim. Ben de seni özledim aşkım. Ha bir de bugün okulda Doruk ve Ela çarpışmışlar birbirine. Bayağı da bir laf dalaşına girmişler. Bana bak, hiçbir şey fark etmesine şey yapmıyorsun, tamam mı? Hiçbir şey fark etmesine izin vermiyorsun Ela'nın. Tamam mı?
Tamam, merak etme. Yani illa ki de söylerim dövüşme arkadaşlarınla diye. Çağla bak. Her şeyi Ela ve senin için yapmaya çalışıyorum. Tamam canım. Ben ne diyorum ki? Ama gerçekten seni çok özledim. Ben de seni çok özledim aşkım. Defne? Aşkım dediğin kişi kim? Ne? Murat söylesene. Telefonda aşkım diye konuştuğun kişi kim?